Evet, herkese merhabalar. Ben Deniz Gökhan, namı değer DJ Waxer. Bugün sizlerle laptopta oynadığım maçların birkaç tanesini paylaşacağım. Yani 60 FPS, hatta 40-50 FPS, 60 arası ufacık bir monitörde neler yaptım onlara bakacağız. Bunun maksadı da yani siz işte düşük elo arkadaşlar, 3, 4, 5, 6 elo arkadaşlar, bunların yani nasıl yapıldığını, ben şu an mesela gördüğünüz gibi 2488 eloyum. Hatta yani 2500 diyebiliriz. 2500 eloyum. Ama ben şu anki yaptığım mesela highlightslarımı açıp izleyin. Highlightslarımda yaptığım vuruşları 3 levelde de yapıyordum aslında. Yani ne farkı var? Sadece bazı pikler biraz saçma olabilir. Yani düşünce olarak tabii ki geliştim, değiştim. Ama yine de mesela oradaki vuruşları ben şu anda da yapsam aynılarını highlights'a koyarım. Öyle güzel vuruşlar. Videolar telefondan çekildiği için çok fazla kaliteli değil. Açısı vesaire biraz bozuk, kalitesi biraz düşük. Ama yine de maksat bunları beraber inceleyip bakmak. Dediğim gibi şu anda tekrar göstereyim. 2488 eloyum. Hatta çok güzel bir Offensive Language'den ban yedim 3 gün. Bir iki gün daha banım var. Yani saçmalığın daniskası, klasik Faceit. 871 FPS puanım var. Yani her maç millete ana avrat söven pirelerim asla ban yemiyor. Ama hiç kimseye bir şey demeyen ben, yani bir maçta toplasanız 5 kere mikrofon basmıyorum. Sadece info veriyorum çoğu zaman. Ona rağmen sağ olsun Faceit sürekli bana ban atıyor. İstikrarlı bir şekilde. Neyse, hadi hep beraber videolara geçelim o zaman. Evet, videolara gelecek olursak bu iki tane video zaten ben highlights 4 ya da 5 yanlış hatırlamıyorsam o videomda paylaşmıştım. O yüzden bunları geçeceğim. Sonrakilere gelelim sırayla. Başlayalım. Hiçbirini büyütmeyeceğim. Zaten kalite kötü olduğu için büyütüp daha da kötü etmek istemiyorum. Yani eğer dikkat ederseniz aim placement'ım bile 3 leveldeyken ne kadar iyi. Bu arada ben bu maçları yani 3 levelken oynadım ama maçlar 3 level Elo'nun maçları değil. Yani burada mesela pire giriyordum. İşte arkadaşlarım 2500-3000 elo arasıydı. Yani aslında yüksek elo maçlar. Sadece benim levelim düşüktü, o kadar. Sonrakine geçelim. Tık. Çok iyi. Yani şunu düşünsenize, 3 level birinin gelip size şunu yaptığını. Kafayı yersiniz yani. Bu da karşıdaki adamın ekranından büyük ihtimalle. Yani şuna baksana bir ya. Bu ne abi?
Ya şuna yani 3000 elo adamlar şunu yapamıyor, öyle diyeyim size ya. Çok garip yani 3 level birinin böyle bir şeyler yapması. Mesela bakın şu sıra yani bakın 4 girmişiz. Kurbaksı'yı tanımıyorum. Lager bizim Barış, Zenko, Massa. Yani o sıralar işte Zenko 2250 falan galiba. Massa 2500, Barış da 2300-2500 arası. Ben 3 level, hadi olsun maksimum 5 level falanım. İzleyelim bakalım ne oluyor. Yani bu Fanas Ace bu arada efsane ace'lerimden biridir. Fanas'la attığım ilk ace olabilir. Massa'yla arada dalgasını geçeriz yani. Sen bir Fanas ace atmıştın lan hatırlıyor musun diye bak. Bir mermim var. Tık one tap. Yani çok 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 iyi. Fazla iyi. Yani şu videoyu 100 kişi izlesem, desem ki bu adamın elosu ne? Hiç kimsenin ben 3 level diyeceğini zannetmiyorum. Sadece işte böyle videolarda biraz saçma hareket de var. Mesela şu jump, orada da vurmuşum bu arada havada da. Yani şu jump işte kendini kör edip flash'ta peekleme falan. Mesela şu overpeek bak şimdi peekledim tamam. E adam AWP niye peekliyorsun bir daha? Bak bu yaptığım overpeek mesela bunu asla yapmam şu an. O zamanlar ama yapmışım yani. Bu arada bunlar çok yani 2020 Mart ama bu benim yani atıyorum 2021 ben şu tarihte mesela yeni telefon almışım. Tekrar iCloud'a aktarmışım falan. Öyle videolar yani. Bu 2020'de oynamadım maçlar. Bunlar 2017 yani 2016-2017 civarında falan oynadım maçlar. Öyle diyeyim.
Play together, guys. Play together. He's looking to you, blue. I think.
Yani
Nice, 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 nice.
baksanıza diyebileceğim hiçbir şey yok. 26'ya 16 galiba. Taşıyorum maçı bak. 13 kill, 14 kill, 17 kill, 22 kill, 26 kill. Bunu hatırlıyorum. İkinci kill'i vuramayışım, üçüncü kere tek atışım. Hatırladım bunu. Bak bak bak. İkinciyi bir türlü vuramayıp üçüncüye tek atmam. Yani bak ilki öldü. İkinciyi 20 mermi atıp vuramıyorum. Üçüncüye bak şimdi. Tık. Üçlü spray transfer. <laughs> AWP ile under rushlamışım ya. Durum 15-16 maç uzatmalara gitmiş. Ben AWP ile under rushlıyorum. Şu wallbang hatırladım bunu. Bu wallbang'i ara ara deniyorum hala hiç tutmuyor. Aa bu çok iyiydi. İkinci kill. Duvar arkasından adamın sesini duyup Baksana. Anlamayanlar olmuştur mutlaka ne olduğunu. Bir daha göstereyim. Duvarın arkasındaki adama flik atıyorum duvardan. Bak şu adama. <laughs> Çok çok garip gerçekten. Sprey transferi gördünüz mü? Yani bu şu sprey transfer, yani nasıl diyeyim? Mesela 2000 maç atmış olan adam şöyle bir şey hayatında kaç kere görmüştür bilmiyorum. Abart yani, kendimi övmek için söylemiyorum. Zaten yıllar öncesinin videoları bunlar da.
Under palace and palace.
Hani maksat hani düşük elo birinin bile neler yapabileceğini görün. Onu anlatmak istiyorum. Baksana 16'ya 0.
Please go fucking surrender.
16'ya 0 oynuyorum yani.
Under palace and palace. Why you pick green? I don't fucking. Can you just go surrender, please? Go fucking surrender.
Yani diyecek hiçbir şeyim yok. Bunlar ne alaka bilmiyorum. Araya kaynamış. Bunu hiç hatırlayamadım. Vurmuşum 1. Vurmuşum 2. Güzel 3. Ama bunu hatırlayamadım. Ha, çünkü bir olay yokmuş yani. Okey. Buna böyle. Ha, aynısı. Ha, o Fransız'ın sesli versiyonu sadece. Okey. Yani gördüğünüz gibi işte 3 level, 4 level, 5 level her neyse. Yani böyle bir elodaki bir adam bile bunları yapabiliyor. Herkes yapabilir. Herkes çok kolay bir şekilde 3 levelden 10 levele çıkabilir. Ben sadece bunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela Prefire. Bir tane video söyleyeceğim. Chat'e gösteriyorum. Büyük ihtimalle hile falan yazıyorlar ama net olmadığı için göremiyoruz tabii. Büyük ihtimalle chat için almışım bu videoyu. Ama tabii ki görünmüyor. Neyse, bu kadardı. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde rank kasabilirsiniz. Bakın şu anda bir tane video koydum ekrana. Mesela bu videoyu izleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. O videodakileri atıyorum bir hafta, bir ay, her neyse 3 ay ne kadar yeterli olursa eğer bunları yapıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde elo kasabilirsiniz. Ben kendime bu laptopla oynadıktan sonra kendime şu anki oynadığım bilgisayarı aldığımda, inanın bilgisayarı aldım, CS'ye yükledim, FaceAC'ye yükledim. Arkadaşlar hiçbir şey yapmadan sadece ufak 3-5 ayar, işte ekran ayarı vesaire, görüntü ayarları vesaire. Ondan sonrasında direkt Faceit'te bir maça girdim.
9 günde 3 levelden 2100 eloya çıktım. Yani 10 levele çıktım. 9 günde sadece. Yani aslında Faceit, CS bu kadar, o kadar basit ki sadece tecrübe, eğim, oyun bilgisi fazlasıyla yeterli. Yani smoke flash'ları nasıl kullanacağınızı bilmeniz, ne zaman nereye bakmanız gerektiğini bilmeniz, harita bilgisi, işte takım arkadaşlarınıza nasıl davrandığınız. Yani biraz böyle mesela takım arkadaşlarınıza davranırken toksik olmayın, yapıcı olun. İşte ne bileyim ya round başına mesela atıyorum clutch aldınız ya da işte 2 kişi 3 kişi kaldınız ve eli kazandınız. Ya bir dönüp bakın arkadaşlarınıza. Kimde silah var, kimde silah yok. Bir drop atın. İlla birinin söylemesini beklemeyin drop için. Yani birinin bana drop atar mısın demesini beklemeden siz mouse'unu şöyle sağa sol yapıp bir takımınıza bakın. Kimde silah var, kimde silah yok. Drop atın. I'm dropping you deyin ve drop atın. Yani böyle şeyler inanın maçı kazanmanıza gerçekten yardımcı olur ya. Çok ufak da olsa böyle şeyler gerçekten önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın lütfen.